Herkese merhaba dostlar. 27 Ocak Perşembe yine bir Bursa programıyla bir aradayız. Biliyorsunuz bu Bursa pazartesi günkü programı bugün kar yağışı nedeniyle Perşembe gününe, yani bugüne alınmıştı. Akşam da yine İzmir programı var. Ben yine İzmir yorumlarımı da yine bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Yine bugün Bursa'da 9 koşulu programda birinci koşuyla birlikte birinci altılı, dördüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı start verecek. Ben yine her ayak için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanlarını ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa'da birinci koşu saat 12.30'da şartlı 5000 mücadeleyle 4 ve yukarı İngilizler'de 1900 metre kumda da 10 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Ki tabi zorlu bir mücadele demiştik. 4 numaralı Hizmine bugün Gökhan Kocakaya idaresinde safkan son 3. tatminkardı. Baktığım zaman uygun da bir grup yakaladı. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. 4 numaralı Hizmine. Tabi safkanın eksik koşması halinde 3 numara Evergrande yine Halil Kaptan idaresinde son yarışını çok güzel bir dereceyle kazanmıştı. Bugün burada rakip affetmez. 4 ve 3 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele gibi gözüküyor. Yani ben bu iki safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama yine sizin burada tuttuğunuz safkanlar varsa muhakkak onları da yine 2 numara Atom Cemil gibi, 1 numara Parion gibi safkanları deneyebilirsiniz. Ama 4 ve 3 numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Geldik ikinci koşu, handikap 15 bir mücadele var. 3 yaşlı İngilizlerde 1200 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi aslında baktığımız zaman zor, bir o kadar da dengeli mücadele ama 1 numaralı Final Drive Tolga Yıldız idaresinde safkan son 3. tatminkardı. En son bugün yine son çalışmasını 24.1 gibi mükemmele yakın da bir düzlük sprintiyle tamamladı 1 numaralı Final Drive. Yani aslında bu gruptan üstün bir safkan ama ben yine önemli bir Kurtinadis temsilcisi 2 numaralı Likaki Cemal Paso idaresinde. Aslında Cemal Paso değil de başka bir jokey binseydi ben bu safkanı burada size bank olarak önerecektim ama ben bu safkanı yine rakip affetmeyeceğini, muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum ve Tugay Alıcı idaresinde yerimiz varsa VRV imkan ve bütçe ve istek dahilinde, hissiyat dahilinde değerlendirebilirsiniz. Ama 1 ve 2 numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda. Geldik 3. koşuya, şartlı 5 bir mücadele var. Dişileri de az bir yarış. 3 yaşlı İngilizlerde 1800 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Zaten bu safkanda günün ilk bankosu olarak kuponumuza banko olarak koyacağız ki o da 3 numaralı Sweet Hammer. Yine Mustafa Çeki derste safkan maşallah diyelim son 3 yarışta birbirinden güzel. En son yaptığı derece bile aslında bence bu grubu için geçmesi için çok fazlaca yeterliydi. Uygun bulduğu bu grubu ben bir kez daha geçeceği düşüncesi içindeyim. 3 numaralı Sweet Umur Mustafa Çeki dersinde yarış içerisinde bir sorun ve problem yaşatmaması durumunda bence günün kazananı olacaktır. Banko olarak deneyebiliriz. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap 15 bir mücadele. Dişileri de az bir yarış var ki 4 ve yukarı İngilizlerde 1800 metre kumda da 11 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi baktığımız zaman zor, bir o kadar da dengeli mücadele. 6 numaralı Hojlini yine bomboş bir kilosu var. Cemal Paso idaresinde önemli bir Kurtinadis temsilcisi. 6 numaralı Hojlini aslında son ikinciliği tatminkardı ama yine ben bu safkanı burada bomba olarak öneriyorum size. Çünkü 23.9 gibi mükemmele yakın bir düzlük sprinti var. Safkan'ın son 400'de 23.9 mükemmel koşmuş. Safkan'ı ben bir öncelikle değerlendirelim. Tabi Safkan rakibi noktasında 2 numaralı Lady Lipa yine Umut Varlık idaresinde Safkan son yarışını güzel bir dereceyle kazanmıştı. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine yerimiz varsa 4 numara Red Kulut yine Görkem Özçelik idaresinde son ikincilikleri tatminkardı. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Ve son olarak da 1 numara Sweetie Bella Çetin Can Polat idaresinde son yarışını kazanmıştı. Bu 4 safkan bence ayrım yapmadan kuponlarda şans verilmeli. Yani 6 numaralı safkandan biraz daha iyi koşu beklesem de rakibi noktasında 1, 2 ve 4 numaralı safkanların ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmesi gerekir. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci yana maiden bir yarış var. 4 yaşlı Araplarda 1200 metre kumda da 12 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Ki tabi 2 numaralı hiperaktif Okan Gökçe de aslında son yarışını safkan ikinci olarak tamamlamıştı. Bugün biraz daha uygun bir grup yakaladı. Safkan'ı bir öncelikle değerlendirelim ama tabi dengeli mücadele. Yine 8 numara Dodurga önemli bir öz haber temsilcisi. Aslına bakarsak 8 numara Dodurga normalde bu grubu geçmesi lazım. Görkem Özçelik de aslında bugün bu patlamayı yapması lazım. 8 numara Dodurga bu grubu geçmesi lazım ama Safkan yine güven vermiyor. Ben yine değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine rakip noktasında 6 numara Uçan Galip yine Tolga Yıldız idaresinde ve 9 numara Prenses Toşur. Bu 4 safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Yani 8 numara Dodurga önceliği, rakibi noktasında da 2, 6 ve 9 numaralı safkanların muhakkak şans verilmesi gereken bir koşu. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. yan handikap 14 bir mücadele olacak yine Döhöv 4 yaşlı Araplarda 1800 metre kumda da 12 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi baktığımız zaman zor, yine bir o kadar da dengeli mücadele ama bugün 1 numara Can Ömer'imden bu önemli haber kan temsilcisi Kürşat Yılmaz idaresi safkan son yarışını kazandıktan sonra ağır grupta 3. olmuştu. Bugün uygun bir grup yakaladı. Her an için bu grubu geçebilir. 1 numaralı Can Ömer'imden bugün çok çok iyi koşu gelecektir.
Tabi önemli bir aya bakan temsilcisi 3 numara Tekinci Baba kanattından Altaha. Safkan aslında son dördüncülüğü tatminkardı. Aslında son dördüncülüğü bile bu grubu geçmesi için yeterliydi. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Aslında 1 ve 3 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele ama istek ve bütçe dahilinde yerimiz varsa 2 numara Kırat Bey gibi, 4 numara Sınır Tanımaz gibi safkanları değerlendirebilirsiniz ama önceliğim 1 ve 4 numaralı safkanlar olacaktır. Geldik Altılı Ganyan'ın 4. yana kısa vade altı bir yarış var. Yine Döhö 4 ve yukarı Araplarda 1800 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki ben bu grupta yine bir tane safkan önereceğim. Zaten bu safkanı da kuponumuza günün ikinci bankosu olarak koyacağız ki o da 1 numaralı Ana Yurt bu Serhan Bey koşusunda Mustafa Çeki dersinde bu önemli aya bakan temsilcisi Safkan ben bu gruptan çok çok üstün olduğunu, daha ağır gruplarda bile başarılı olabilmiş safkanın ben uygun bulduğu bu grubu geçtiği, daha önce çok kolay bir şekilde geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçecek düşüncesi içindeyim. 1 numara Anayurt son 200'lere geldiği zaman bence farkı açacaktır düşüncesi içindeyim. Günün ikinci bankosu olarak 1 numaralı Anayurt'u burada değerlendirebiliriz. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela yana maiden bir yarışı var. 4 yaşlı Araplarda 1200 metre kumda da 12 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Aslında hangi safkan gelirse gelsin çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama ilk şans safkanım 8 numaralı Bilşen olacak ki bu önemli Taycan temsilcisi yine bomboş bir kilosu var. Muhakkak ilk şans safkan olması gereken safkandır 8 numaralı Bilşen. Tabi safkanın kötü koşması anda 7 numara Turhan Bey'i yine Gökhan Kocakaya dersinde 27.5 gibi mükemmele yakın bir düzlük sprinti vardı bu Demirkır temsilcisinin. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine son üçüncülüğü tatminkar olan 9 numara Didor yine Görkem Özçelik idaresinde ben bu 3 safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama yerimiz varsa imkan ve bütçe dahilinde 6 numara Seyfettin'i de bombada değerlendirebilirsiniz. Yani 6, 7 ve 8, 6, 7, 8 ve 9 numara safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele. Önceliğim 8 numara Bilşen, daha sonra 7 ve 9. Eğer bütçede yeriniz varsa 6 numaralı Seyfettin bombada en son denenecek safkan olarak göze çarpıyor. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. Tabi handikap 14 bir mücadele var. Döhö dişileri de az bir yarış. 4 ve yukarı Araplarda 1400 metre kumda da 13 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Kitabı aslında yine dengeli mücadele. İlk şans safkanın Kürşat Yılmaz idaresinde 1 numaralı Lolan Güzeli olacak ki aslında bu gruptan çok üstün bir safkan 1 numaralı Lolan Güzeli. Normalde bu grubu geçmesi beklenir ama yine ekürüsü en az kendi kadar şanslı 2 numaralı Rındam'ınla birlikte ön plana çıkacak safkanlardır. Tabi rakip noktasında Burak Akçay idaresinde 5 numara Eğilce son üçüncülüğü tatminkardı. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Ve 3 numaralı Mahber Verkız yine burada ekürüsüyle kadar şanslı.
3 numaralı safkanı da muhakkak kuponlarda şans verelim. Yani 1 numaralı olan güzelinden ekürüsüyle birlikte ben de kazanması normal sonuçtur ama yerimiz varsa 3 ve 5 numaralı safkanı da muhakkak kuponlarda şans verelim. Bu 3 safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Arkadaşlar, Bursa yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi akşam İzmir vardı. Ben İzmir yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese gerek Bursa için gerek İzmir için bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.